Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yine e, C H P barış sürecinin bizzat içinde olmalı dedi. E, yol çizmelidir, dışarıda kalmamalıdır dedi. Biliyorsunuz terörsüz Türkiye sürecinde İmralı'ya e, gidecek olan heyetin içinde olmalı dedi. E, siz olsaydınız e, bir kişiyi verir miydiniz, bir milletvekili verir <clears throat> miydiniz? E, vermemesine nasıl bakıyorsunuz? Zaman da kısıtlı, kıs-, yani kısa kısa geçeyim.
Evet, yani bu, bu konuyla ilgili ben tabii çok başım ağrıdığı için özenerek konuşuyorum.
Sizin, evet,
Evet, yani işte mesela H D P'de bakanlık almalı dedik, linç edildik.
biliyorum.
Ondan önceki soru meseleler konusunda da şimdi bu tarihi bir süreç geçiriyor. Bu terörsüz Türkiye ve barış süreci dediğimiz bu süreç Türkiye'nin birliği, dirliği, geleceği açısından çok önemli.
Evet.
Bu mesele siyasete tahvil edilmeyecek, reye tahvil edilmeyecek kadar çok önemli olduğunu altını çizerek söylüyorum. Yani Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli gibi bir insan, büyük hassasiyeti olan bir insan elini taşın altına koyduğu yerde başka siyasi partilerin bu meseleyi sorgulaması doğrusu beni şaşırtıyor. Yani bakın, hani çok kolaydır eleştirmek, o kadar kolay ki, ama elli yıllık çok devasa bir meseleyi çözmek çok zordur. Amerika Orta Doğu'ya hakim. Jolani'nin kellesi için on milyon dolar, dolar koydu.
Doğru.
Aynı Amerika daha geçen gün makamında Amerikan Başkanı Jolani'yi ağırladı.
Ağırlık. Doğru.
Ülkelerin çıkarları neyi gerektiriyorsa onu yapar.
Evet.
Bugün ülkemizin çıkarları Orta Doğu'da, Asya'da güçlü bir hale gelmek istiyorsak bu mesele konusunda mutlaka herkesin katkı sunması lazım.
Evet.
Ben olsaydım kesinlikle gönderirdim.
Evet. Peki efendim, şimdi e, bir kurultay var biliyorsunuz yirmi sekiz otuz tarihleri arasında, Kasım tarihleri arasında C H P'nin otuz dokuzuncu olan e, kurultayı olacak. E, bu kurultayda bizi ne bekliyor? E, başka bir aday da çıkar mı? E, Kemal Kılıçdaroğlu aday olur mu? E, duyumlarınız var mı? Ne, nedir oradaki o liste delinir mi? E, yani bir C H P içinde muhalif olanlardan da birileri girebilir mi? Böyle genel sorayım.
Ya bu saate kadar bir e, adaylaşma ya da ismi e, zikreden kimse olmadığına göre zannedersem olmayacaktır. Tek adaylı çıkabilir ama eğer liste bir çarşaf liste olursa tabii ki orada bir sürü insanlar yarışacaktır. Ee, nasıl bir liste çıkacağını doğrusu ben de bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, yani yeni bir aday, e, başka birisi yok mu?
Zannetmiyorum yeni bir adayın evet çıkması.
Tek aday e, Özgür Özel mi çıkacaktır?
Öyle gözüküyor, evet.
Öyle gözüküyor. Anladım. E, bu önemli, bakalım göreceğiz. Yani
Ama listede büyük bir değişim olabilir. Benim evet gördüğüm tablo o yani.
öyle mi? Yani nasıl bir değişim?
E, yani e, çünkü galiba Sayın Özgür Özel e, ismi bu dosyalarda geçen e, isimlerle yolunu ayıracak diye duyuyorum.
Öyle mi? Hmm. Peki Özgür Özel'e de on milletvekili bir mektup göndermişti. Onlar da hani Cumhuriyet Halk Partisi'ni temizlenmesi yönünde çağrı yapmıştı. Ona, onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onunla ilgili arkadaşlarımız şunu diyor. Diyor ki yani sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ismi ekranlarda konuşuluyor, tartışılıyor. E, buna vesile olan e, çeşitli isimler var. Bu isimlerle ilgili ya e, üyeliklerini askıya alın ya da onlar bir dava açsınlar. Son derece e, doğru bir e, durum ve kaldı ki ondan önce işte biz kendimiz İstanbul İl olarak e, bunu yaptık. E, bir an önce Cumhuriyet Halk Partisi kendi fabrika ayarlarına dönmeli.